Evlilikte erkek eşinden ne ister? Öncelikle erkekler sakinlikten hoşlanır. Çok kargaşa ve panik havasından hoşlanmazlar. Çok kalabalık ve karışık mekanları sevmezler. Erkekler bir aslan gibidir. Bir kükreme, yani eşinin ona karşı bağırması söz konusu olduğunda duyguları onu bu durumu tehdit olarak algılar ve erkeklik içgüdülerini tetikler ve öfke patlamasına yol açabilir. Ancak öfkesini kontrol edebilen kişiler çoğunlukla ortamdan uzaklaşarak kendini frenlerler. Erkekler kararsızlığı sevmezler. Nettirler. Karar verdiğiniz bir konuda vazgeçmeniz onu hiç memnun etmez. Erkekler için dostları önemlidir. Dostlarına yapacağınız eleştirilerinizde haklılığınızdan emin olun. Erkeklerin çoğunluğu yemek yemeyi çok sever. Onlara sevdiği yemeği yapmak onlar için değer vermenin en üstün halidir. Erkekler çok şikayetlenmeyi sevmezler. Çözümü olmayacağını bildiğiniz konularda çok şikayet etmeyin. Durumu kabullenmeniz daha iyi olacaktır. Erkekler giyim mağazalarında gezmeyi sevmezler. Ne alacaksa hemen alıp çıkmak isterler. Onları orada durmaları için zorlamayın. Bu anlattıklarımı uygulamanız her zaman elbette mümkün olmayabilir. Ancak bu yolda ilerlemenizi tavsiye ederim.